Hanımlar, şimdi size eşimle olan tanışma hikayemi anlatmak istiyorum.
Evet.
Biz eşimle sosyal medyadan tanıştık. Bana sosyal medyadan yazmıştı. Ben birkaç gün görmemişim mesajı. Sonrasında hiç bilmiyorum nedenini ama cevap verme isteğinde bulundum. Cevap verdim. Oradan bir konuşmamız ilerledi. Konuşmaya başladıktan bir ay sonra da sevgili olduk. Sonrasında 3 yıl sonunda sözümüz, nişanımız, düğünümüz oldu.
Evlenme teklifi aldın mı?
Evet, evlenme teklifi aldım. Evlenme teklifim de şu şekilde oldu. İkimiz baş başa bir yemeğe çıktık. Masamız süslenmişti güllerle, kuru güllerle. Orada bir evlenme teklifi aldım.
Düğünden ne kadar önce aldın evlenme teklifini?
1,5 sene önce aldım. Yani sözden önce aldım. Aileler daha tanışmamıştı. Aileler tanışmadan önce evlenme teklifini aldım.
Olması gereken sırada evlenme teklifi oldu yani.
Evet. <laughs>
Tekliften ne kadar sonra istemeye geldiler?
Tekliften 1,5 ay, 2 ay sonra istemeye geldiler. O arada bir aileler yemek gidip gelini tanışma oldu.
Tanıştı.
Sonrasında da istemem oldu evde.
İsteme, söz, nişan birlikte mi oldu? Ayrı ayrı mı yaptınız?
İstememi evde yaptım. Nişanımı ayrı bir şekilde salonda yaptım.
Sözde nasıl bir kıyafet tercih ettin?
Sözde üzerimdeki kıyafetimi tercih ettim. Bu sözde giydiğim kıyafetimdi.
Çok güzel. Çok tatlı, çok yakışmış.
Evet, sizinle bu anıyı anlatırken bunu giymek istedim. Orada da gördüğümüz gibi.
Çok iyi düşünmüşsün.
Evet, çok güzel.
Çok güzel, çok tatlı olmuşsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Organizasyon tuttun herhalde sözde.
Evet, organizasyon tuttum. Kendi evimizde yaptık. Evimi bu şekilde süsletmek istedim.
Organizasyonu ne kadara tuttun?
Organizasyonum sadece arka plan süslemesi vardı.
Hı hı.
7000 TL'ydi.
Peki elbisenin ne?
Tuzlu kahve istemede oldu mu? Onu sormayı unuttum şimdi sözü görünce.
Tuzlu kahve olmadı. Bayağı bir ballı kahveydi. Suyuna tuz koydum ben de.
Ters köşe
Benim gibi.
Evet.
yaptın.
<laughs> Ve
<laughs>
Elbisen ne kadardı?
o zamanlar 8000 TL'ye aldım.
Oo, bana fazla geldi.
Evet, yüksek, bayağı yüksek fiyatı
Evet, yüksek.
Evet.
8000 TL.
Evet.
Ha, şu an bile yüksek yani.
Evet, şu an evet.
Elbise çok güzel ama 8000 bayağı yüksekmiş.
Evet.
Nişanını salonda mı yaptın?
Evet, nişanımı salonda yaptım.
Kaç kişilik bir salondu?
Salonum ortalama 600-700 kişi arasındaydı.
Ne kadar altın toplandı? Takıldı mı sana bir şeyler?
Ortalama 20 adet küçük altın takılmıştı.
Hı hı.
Para olarak da bir 60.000 TL nakit para toplandı.
Kayınvalidenler bir şey taktı mı?
Evet, kayınvalidemler orada setimi taktılar. Bir de bilezik takıldı.
Bir tane bilezik takıldı.
Yok, 2 tane bileziğim takıldı. Geri kalanlarını da düğünde.
Nişanında çok güzel olmuşsun gerçekten.
Evet, nişanımda dış çekim de yaptırdım.
Nişan elbisenin fiyatı nedir?
Nişan elbisemin fiyatı 18.000 TL'ydi, özel dikimdi.
Evet.
Özel dikim
Hı.
Evet.
olunca biraz pahalı oluyor.
Ama o elbisen bir tık daha ağır tabii buna bakarak.
Tabii tabii.
Ama bunu hani ben çok geldi fiyatı.
Onun fiyatı biraz neden düşüktü?
Kendime özel diktirdim ama sonrasında kendim almadım. Oraya tekrardan kiralanması için bıraktım.
O zaman kiralık fiyatı gibi oluyor.
Aa,
Evet.
Kiralama ücreti.
Evet.
Evet.
Anladım.
Nişandan ne kadar sonra düğününüz, kınanız yapıldı?
14 ay sonra düğünüm oldu.
Bayağı nişanda beklemişsiniz siz de.
Evet, biraz bekledik. 14 ay sonra düğünüm oldu. Kınam ve düğünüm art arda oldu.
Ara vermedi.
Arada boşluk olmadı. Evet.
Kına görüntülerin var mı?
Yok, maalesef kına görüntülerim sadece kadınlar arası olduğu için açıktım kınamda.
Hı hı. Hı hı.
Burada gördüğünüzde bekarlığa veda partim. Yengemler benim için düzenlemişti.
Sürpriz
Ne
Evet, çok tatlı.
yapmışlar
kadar güzel.
Evet.
sana.
Çok güzel.
Herkes beyazlar içindeydi. Bir tek ben pembeydim.
Kıyafetini de mi onlar getirdi? Hani böyle sürprizlerde onlar getiriyorlar ya genelde.
Evet, kıyafetimi de onlar aldılar. Normalde kuzenime oturmaya gidiyorduk. Normal ben kot pantolon, gömlekle gitmiştim. Orada herkes giyinmiş. Bana da elbise, ayakkabı, örtü her şeyi almışlar. Orada üzerimi değiştirdim.
Çok ince düşünmüşler. Gerçekten çok güzel.
Ben telaş eden yapmamıştım. Kimse de düşünmemişti. İsterdim böyle bir şey.
Evet, ben de düşünmemiştim ama sağ olsunlar yakınlarım düşündü.
Küçük sürprizler çok mutlu ediyor insanları.
Evet.
Bunlar düğün görüntülerin herhalde.
Evet, bunlar düğün konvoy.
Bu arada kınada kayınvaliden avucuna altın koydu mu?
Evet, çeyrek altın koydu.
Nikahın düğününde oldu herhalde.
Evet, nikahım düğünümde oldu.
Gelinliğin de çok güzelmiş.
Sen de çok güzel olmuşsun
Gerçekten çok
Çok teşekkür
gerçekten.
yakışmış.
ederim.
Gelinliğini ne kadara aldınız mı, kiraladınız mı?
Yok, gelinliğimi diktirdik, özel dikim oldu. Gelinliğim 45.000 TL'ydi.
Düğün salonunu ne kadara tuttunuz?
Düğün salonumu ben bayağı önce tuttuğum için uyguna geldi. Kınam 30.000 TL'ydi, düğünüm de 30.000 TL'ydi salonum.
Çok iyi gerçekten.
Evet.
Kaç kişilik salonunuz bu arada?
1000 kişilik salonum.
Takı takıldı mı düğününde? Yani güzel bolca takıların var mıydı?
Evet, takıldı. Nakit para olarak kınada annemin benim eline zarf olarak veriyorlar bizim tarafta.
Doğru.
Evet.
Ya onların toplamı nakit bir 80.000 TL civarında oldu.
Güzel toplanmış.
Çok fazla yani
Çok iyi toplanmış kına için.
Bayağı.
eline <laughs>
Küçük altınım da 50 adet küçük altın.
kınanda.
İkisi yok düğünle birlikte.
He, biz sadece kına sandık.
Ha, ben de kına
Yok,
Evet.
Evet.
hayır, hayır, hayır.
sandım tek. O yüzden şaşırdım.
Evet, ben de şaşırdım.
Yok, hayır. Yok, hayır.
Kına ve düğün birlikte.
Evet,
Evet.
Aynen.
evet. O 50'ye yakın küçük altın vardı. Birkaç tane de cumhuriyet vardı.
Kayınvaliden ne taktı?
Kayınvalidem 3 bilezik daha taktı.
Yani toplam kaç tane? Tamam.
Toplamda 5 tane bileziğim oldu.
5 oldu.
5 tane bilezik.
Evet.
Dış çekimi ne kadara yaptırdınız?
Dış çekimi 10.000 TL'ye yaptırdık.
Balayına gittiniz mi peki?
Evet, gittik balayına da.
Nereye gittiniz?
Balayına biz Antalya'ya gittik. Antalya'da bir otele gittik. 4 gece 5 gün kaldık.
Ne kadar ücret ödediniz?
80.000 TL'ydi. Bu arada dün de bahsetmiştim zaten. Ben de kınamdan sonra tavuk alma yaptım. Onun da görüntüleri var. Size de göstermek isterim onu da.
Bu arada belki bilmeyenler vardır, izleyenler de öğrensin. Tavuk alma Bursa'da kına gecesinin ardından kız tarafı erkek tarafına gidiyor.
Evet.
Oradan işte tavuktur, baklavadır, içecekler, işte bazı şeyler alıyor. Daha sonra da erkek tarafı kız tarafının evine geliyor. Aynı şekilde yine işte baklava,
Baklava.
Evet.
tavuk gibi yine birçok bir şeyler alınıyor. Bayağı da bir oynanılıyor, gelin saklanılıyor gibi bir eğlence.
Evet. Maniler söyleniliyor.
Evet, çok eğlenceli bir gelenektir bizim
Evet.
Aynen.
için.
Hanımlar, Bursa'ya her geldiğimizde gelinlerimizin çoğunun tavuk alma adetini yerine getirdiğini görüyoruz. Bu güzel adetleri yaşatmanız bizi çok mutlu ediyor. Kübra, bize bu güzel adetin detaylarını anlattığın için teşekkür ederiz.
Rica ederim.